Evet, yaz sezonu deyince tabii ki de Ebru Yaşar parçaları demeden olmaz tabii ki de. Her yaz sezonu deyince efendim sizlerin hitlerinizle birlikte radyolarda çalınan ve en çok dinlenen parçalar arasında geliyor. Bu sezonda iki tane parçayla yaza merhaba diyorsunuz. Öncelikle fit olan parçadan başlayalım.
Şiir gibi konuştun. Şiir gibi, evet. Burak ve ben. Burak tabii çok daha fazla üretiyor.
Evet.
Ben de arada üretiyorum ama güzel bence, kalplere dokunuyoruz.
Hı hı.
O yüzden belki öyle bir irtiba bırakıyoruz.
Hı hı.
Teşekkür ederiz.
Hı hı.
Yine Burak'cığımın güzel bir şarkısı nasip oldu.
Nasıl bir parça bizleri bekliyor olacak peki efendim?
Vallahi dinleyeceğiz birazdan ama.
Hı hı.
Bence şöyle bir parça bizi bekliyor. Dinleyen herkes kendisinde bir parça bulacaktır bu şarkıda.
Hı hı.
Çünkü hissettiğin o ruh hali içinde olduğun durum neyse onu yansıtan bir parça.
Hı hı.
Yani şekillenebiliyor bu kalemun gibi bir parça benim nazarımda.
Aa, güzel.
Ya.
<laughs>
Yani güzel bir parça olduğuna inanıyorum. Ebru Hanım sağ olsun çok güzel yorumladı. Her zamanki gibi.
Hı hı.
Yani bizim yaptığımız şarkılarda ben büyülü bir şeyin olduğunu düşünüyorum. Cidden yani insanlara geçen farklı bir nüans olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Cidden bu parça da bence öyle oldu.
Hı hı.
İnşallah güzel dinlenir. Güzel olmasa bile kalbimiz güzel, o bile yeter.
<laughs> Bence güzeldi.
Dediğim gibi.
Yani şöyle, Burak çok bence samimi şarkılar yazıyor.
Hı hı.
Ama en güzel şarkılarını da herhalde benimle paylaşmayı seviyor sağ olsun.
Evet.
Hatta şarkıyı bana gönderdi. Ben girdim okudum. Dedi ki ya o kadar güzel okumuşsun ki abla bu şarkıyı sen oku ya dedi. <laughs> Hepsini sen oku dedi. Yok dedim, seni bırakmam.
Hı hı.
Sen bana hani en güzel şarkılarını paylaşıyorsun. Sen de içine çok yakışıyorsun. Gel biz bunu yine beraber yapalım dedi.
Hı hı.
Ama onun tabii kalbi çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Şarkının hikayesi de çok güzel olmuş bu arada aranıza geçen samimi diyaloglardan sonra. Şunu da sormak istiyoruz. Parçanın ismine nereden yola çıkıldı tam olarak hikayesiyle birlikte anlatır mısınız Ebru Hanım?
Affet şarkının adı ama bence böyle bir göndermeli affet bu.
Hı hı. Hı
Yani hani tanıyamadım gözlerini, kusura bakma diyor yani, değil mi? Ben öyle algılıyorum ama sen yazarken kime Eda'ya mı yazdın öyle?
Evet. Evet öyle.
Yani Eda'yla kavga anında mı yazdın? Ne yaptın?
Bütün şarkılarım Eda'ya da.
<laughs>
Şarkıyı ben yazarken abla şey gibi hissediyorum. Yani bir an başka birinin ruh haline girip o yaşadığını kendim yaşamışım gibi, kendim yaşamışım gibi hissedip o şekilde yazmaya çalışıyorum.
hı.
Affet de şöyle bir şarkı. Bir sitem var aslında.
Hı
Yani yanlış yapmış birinin, yanlışlarla dolu insanların yanlışını fark etmesini karşı tarafa hissettirdiği hissiyat bu aslında.
hı.
Yanlışımı fark ettim diyor. Affet diyor. Ben yanlışım, ben yanlışımı fark ettim diyor.
Hı hı.
Sen de benim yanlışımla beni yargılama diyor şarkıda.
Wow.
Yani öyle bir ruh halindeydik yazarken.
Sizin peki Ebru Hanım affedemeyeceğiniz şeyler var mı hayatta?
Affedemeyeceğim şeyler ya. Bir kere hayatta ben büyük konuşmamayı öğrendim arkadaşlar. <laughs> Yani evet, Üzüldüğümüz, kırıldığımız şeyler oluyor ama en sonunda bence affetmek lazım ya. Yani evet şarkılarda söylüyoruz ya da hani o sinirle affetmem diyoruz falan ama yıllar işte yaşanan süreçler bence her şeyi affettiriyor ve kin gütmeye de gerek yok. Evet bu şarkılarda kalsın. İnşallah büyük yanlışlar da kimse kimseye yapmasın. Ama hani böyle minimalde diyecek olursan neyi affetmeyiz? Mesela ben tabii bir dostumun, bir arkadaşımın, işte sevdiğimin bana herhangi bir işte ağır yalanını, ihanetini mesela bir süre diyeyim affedemeyebilirim. Ama sonra artık o insan da benim için önemini yitirirse sonra işte şartlar önemsiz de bir hale gelebilir yani.
Oh, siz, evet.
Sence?
Ya ben senin yerinde olsam ben ya benim nazarımda
Hiçbirini affetmem. <laughs>
bence Ebru Yaşar'ın kırmızı çizgileri vardır diye düşünüyorum.
Öyle mi diyorsun?
Ben öyle düşünüyorum.
Ha.
Ama ben affederdim ya, affederdim ama Ebru Yaşar'ın kesinlikle bence kırmızı çizgileri var yani.
Hmm.
Oo.
Çünkü duruşuyla kendini belli ediyor, duruyor.
Hmm.
Ha tamam ben affederim diyor ama bence diyor ki şunu affetmeyebilirim.
Hı.
İçinden içine bence diyor.
Evet yani tabii tabii ki var.
Kırmızı çizginiz var mı efendim? Hı hı.
Yani affetmem yani beni yaraladıysa, üzdüyse bağımı keserim.
Hı hı. Hı hı.
Bağımı keserim ama ondan sonra da artık benim için önemini yitirdiyse zaten o insan yoktur hayatımda. Yani bir önemi de yoktur. Bence bir insan zaten seni kaybediyorsa ben olsam beni kaybetmezdim. Ben olsam seni de kaybetmezdim.
Ben kesinlikle seni kaybetmem abla.
<laughs>
<laughs>
Ben çok değerli bir sanatçısınız tabii ki de Türk müziğine ve Türk pop müziğine özellikle aynı zamanda arabesk kültürüne de tabii ki de Allah başımıza eksik etmesin diyelim ama bir sonraki soruya da gelmek istiyorum.
Ay sağ ol canımsın.
Bir solo performansla birlikte bir parça daha geliyor efendim.
Hı hı.
İki parça aynı anda aslında çıkacak. Diğer parçadan da bize bahsedebilir misiniz biraz?
Diğer parça da sevgili Ramazan Kızılpınar arkadaşımın yazdığı ama benim de içine böyle sözünde müziğinde ufak bir katkımın olduğu bir şarkı.
Hı hı. Hı hı.
Onu da beraber iki şarkı olarak çıkartmak istedim.
Süper.
Çünkü çok fazla sık bir şeyler yapmıyorum.
Hı hı.
Bu da şarkı severek söylediğim bir şarkıydı. Onu da böyle Affet'le beraber yanında yıllar sonra adı. Onu da çıkartmak istedim. Burak da dinlemedi. Birazdan Burak'ı da dinleteceğim.
Evet.
O da bana fikrini
Wow.
Yazan arkadaşla geçen denk geldik şeyde bir restoranta giderken.
söylesin. Ramazan'la. Hı hı.
Evet. Arkadaş dedi ya sizin şarkı dinledim. Benim şarkıyla aynı gün çıkıyor. Ben ilk orada öğrendim biliyor musunuz?
Ha.
Vallahi.
Oh.
<laughs> Sürpriz bak sana da sürpriz yaptım.
Merak ettim o günden bu yana. Şu an dinleyeceğim.
Şimdi tamam.
Çok meraklıyım. Bakalım nasıl olmuş.
Dinleriz hep beraber. Ramazan da o da duygusu çok güzel. Yoksunu yapmıştı.
Aa.
Yoksunun içinde onlar 3 kişi yaptılar.
Hı hı.
Onun da payı var. Bakalım yani biz böyle sevdik, severek seslendirdik ama her zaman takdir halkındır. Yani bizler kalbimizden geleni, gerçek duygularımızı yansıtmaya çalışıyoruz. En samimi halimizle ama her zaman takdir sevenlerimizin, dinleyenlerimizin. İnşallah ulaşır, kalplere dokunur.
Efendim sizleri düet yaparken de görüyoruz. Aynı zamanda solo performanslarınızda da düetler planlı mı mesela? Hani ben düet çıkarmak istiyorum diyorsunuz. Nasıl bir çalışma sistemi var mesela sizlerde?
Hı hı.
Ya şöyle biz bir kere ya bence sadece biz değil bütün sanatçılar bence Şarkıya hizmet eder.
Hı hı.
Şarkı ne istiyorsa aslında sanatçı onu yapmak zorundadır.
Kesinlikle.
Hı hı.
Çünkü biz şarkının hissiyatına göre mesela şunu diyebiliriz. Çok güzel bir şarkıdır. Ya efsane bir şarkıdır.
Hı hı.
Ama o şarkıyı bir kadın sesi kaldıracaksa onu bir kadın okumalıdır. Yani örnek vereyim size, basit bir örnek vereyim. Mesela benim yazmış olduğum Papatya diye bir şarkı var. Edoş'la mesela İrem seslendirmişti o şarkıyı. Düşünsenize o şarkıyı bir erkeğin okuduğunu mesela düşün. <laughs> Papatya falına bir kural koydum, sadece seviyor, seviyor, seviyor.
Hı hı.
Şimdi şarkıya hizmet etmiş olur muyduk? Olmazdık.
Olmaz tabii ki.
O yüzden şarkı bence sanatçısını seçiyor.
Hı hı.
Düşünsene sen papatya falı bakıyorsun. Papatya falına değil mi? Böyle yani bir erkeğin eline, evet, kızların eline daha çok yakışıyor.
Enteresan parçaların ikisi de bugün çıkıyor bildiğimiz kadarıyla.
Evet, bu gece çıkıyor.
Sevenlerinize de neler söylemek istersiniz bugün çıkan parçayla ilgili?
Çok teşekkür ederiz. Sevenlerimizi biz çok çok seviyoruz. Onlara her zaman saygıyla, sevgiyle, en ince detaylarıyla böyle güzel şeyler sunmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
İnşallah bunu da severler, dinlerler şarkılarımızı da.
Hı hı.
Güzel, daha güzel böyle konserlerde buluşuruz.
Evet. Yaptığınız şarkılar da yıl geçtikçe sanki böyle bir lezzet buluyor. Mesela en son Kanal D'de yayınlanan bir dizi var.
Evet.
Bilmiyorum işte Kehribar değil
Aha,
Evet.
mi?
Kehribar, evet. Ama nasıl yakıştı şeye ya?
Nasıl mesela? Nasıl buldun? Çağatay'a.
Çağatay'a nasıl yakıştı? Çok çok beğendim vallahi, bayıldık.
Nasıl buldunuz?
Ekip çok tatlı bir halde söylemişti.
Bence ne yapmalıyız biliyor musun abla? Bir gün bir masa kurup tekrardan böyle güzel bir masa kurup şarkıyı bütün ünlü camiasıyla birlikte
Toplayın. <laughs>
Söyle.
söylememiz gerektiğini düşünüyorum. Öyle çok yakışabilir biliyor musun?
Evet.
Siz nasıl buldunuz Çağatay Bey'i seslendirdi?
Ya güzel okumuş. Yalan yok.
Çok yakışmış gerçekten.
Tolga Bey de güzel okumuştu. Onun harici kimdi ya ismi onun? Unuttum. Onur nerede?
Nerede oynuyor neyse.
Bir tane daha vardı. İsmini unuttum onun.
Evet, parçalar tabii ki de dizilerde de sürekli çalınmaya başlanıyor.
Ay işte.
Aynı zamanda da sinema sahnelerine de gitmeye başladı. Siz dinleyince mesela görünce neler hissediyorsunuz parçalarınızı?
Ya güzel hissediyor insan.
Hı hı.
Hissetmez olur mu? Düşünsenize ya yaptığınız, seslendirdiğiniz şarkı bir anda izlediğiniz dizide bir anda çalıyor. Ne oluyor lan falan. Düşünsenize. Çok güzel bir his.
Sizi nasıl hissettiriyor Ebru Hanım?
Valla ben de mutlu oluyorum.
Hı hı.
Demek ki diyoruz ki herkese ulaşmış. Her masada şarkı var. Böyle paylaştıkça da çoğalıyor tabii ki. Onların da sevenleri var. Yani onlardan da dinlemek farklı bir klip izliyormuşsun gibi geliyor. Bence büyüyor. Yani büyüdükçe de güzelleşiyor her şey. İnşallah bakalım Affet'i nerelerde göreceğiz.
Biz de merakla bekliyoruz.
İnşallah.
Evet.
Bir de siz şarkı seçerken özellikle hakikaten öyle şarkılar seçiyorsunuz ki yıllarca yani dillere pelesenk olabiliyor. Yani sanat.
Kült şarkılar.
Evet, tüm şarkılar.
Kült oluyor, evet. O
Evet.
Evet.
da biraz böyle belki yılların tecrübesi arkadaşlar ya. Hani nereden baksanız artık 25 yıl olmuş dolu dolu. Belki de fazla geçmiştir.
Maşallah.
Size bir hikaye anlatayım mı?
Lütfen.
Lafını kestim abi.
Anlat hadi.
Ben ilk Kehribar'ı yaptığımda stüdyoya bıraktım okumamı. O zaman Tolga abi geldi. Dedi sana bir sürprizim var dedi. Ben tabii düşünüyorum, diyorum ki nasıl bir sürpriz olabilir diyorum. Hani böyle bir şey nasıl olabilir diyorum.
Ya Ebru Hanım'ın sesini ilk dinledim. Dedim şaka yapıyor olmalısın dedim. Ben ya harbiden yani bir insanın sesi bazı şeylerde vardır ya. Dersin ki bu bunun için yaratılmış ya, böyle bir şey olamaz. İlk orada dinledim. Ebru Hanım'ın sesini, dedim ki abi ben ceketimi asıyorum dedim.
<laughs> Bunu da o okusun. <laughs>
Ben bu işi bırakıyorum dedim. Bu kadın her seferinde beni şaşırtmayı nasıl başarıyor hiçbir fikrim yok diyorum.
Evet, sağ ol. Teşekkür ederim.
Çok güzel bir şeydi benim için ya.
Sağ ol canım benim. Çok güzel. Paylaşman bir kere senin gönlünün yüceliği.
Evet. Estağfurullah.
Böyle güzel eserler üretiyorsun. Hep devamı gelsin inşallah. Ben de eşlik edip daha da büyütüp insanlara ulaştırmamızda böyle bir vesile oluyorsam benim için de çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bakalım bir dinletelim size ya. Bir fikrinizi siz de söyleyin, olur mu?
Biz de merakla bekliyoruz.
Bir
Çok teşekkür
Hayır, evet, hayırlı
yanlışımız olmuşsa affedin.
Evet,
olsun
Estağfurullah, olur mu şey?
aynen.
diyelim. Çok teşekkür
Sağ
Hayırlı uğurlu olsun
ederiz.
olun. Çok
diyelim tekrardan sizlere de.
Sağ olun.
teşekkürler arkadaşlar.